Sizin tarihiniz dört yüz sene buradaydınız, hiç kimse Mescid-i Aksa'dan yaklaşamadı. Burada restore ettiğim evlerin yüzde sekseninden fazla Osmanlı. Demek ki buradaki taşlar bile sizi tanıyor. E, hep ümmete sahip çıktınız. Her, her ümmette ihanetçiler vardır. Bizde de var, Türkiye'de de var, her yerde. Fakat en ciddi ve en samimi insanlar Türkiye'den çıktı. Ve yani e, siz hep mazlumlara sahip çıktınız. Yani bir amcanın bana dediği gibi e, Filistinli bir amca namazlarını hep Mescid-i Aksa'da kılıyor. Darbeden bir gün sonra böyle bir grup Türk'le konuşurken sizin gibi geldi koşarak bana bana dedi söyle onlara. Allah neden onları kurtardı darbede? Çünkü bütün dünyanın mazlumları Türkiye için duada bulundu. Yani inanınız ki burada Filistinli kardeşlerimiz sabaha kadar hiç uyuyamadı. Bütün buradaki lambalar sabaha kadar sönülmedi. Neden? Çünkü Türkiye bizim için abimizdir. Ümmet için abidir. Ümmet için annedir Türkiye. Allah sizi korusun. Biz sizi seviyoruz.
Amin. Amin. İnşallah.
Ve şimdi yüz sene geçti bin dokuz yüz on yediden. Yani Osmanlı'nın buradan çıkartılmasından yüz sene geçti. Biz sancağı özledik. Mehter takvimini de özledik. Allah'ın izniyle en yakında sancakla ve mehterle hepimiz namaz, e, zafer namazını kılacağız.
İnşallah. Filistinli Musa Hicaz abimizin Türkiye ve Türklerle alakalı görüşleri.
Allah sizden razı olsun. Biz sizi seviyoruz. Hep sahip çıkın Suriyeli kardeşlerimize, bütün dünyanın mazlumlarına. Çünkü dedeleriniz, atalarınız böyleydi. Onların kanları hala yani e, akıyor sizin damarlarınızda. Allah hepinizi korusun.
Amin. Amin.
Buraya dönün yani. Mescid-i Aksa kurtarıncaya kadar dönün.
İnşallah. İnşallah.
Burada.